Hoş geldin. Kadın ve erkek neye ihtiyaç duyuyor serimizde yine yepyeni bir videoyla karşındayım. Kadın ve erkek farklı düşünüyor. Peki o halde neden birbirlerini değiştirmeye çalışıyorlar? Enerjimiz yüksek ve bu sefer daha derine iniyoruz. Kadın ve erkek farklı şeyler istiyor. Farklı düşünüyor. Farklı hissediyor. Peki neden çoğu zaman birbirimizi değiştirmeye çalışıyoruz? Kadın ve erkek arasındaki en büyük problem şu. Kadın erkeğin kadın gibi davranmasını istiyor. Erkek ise kadının erkek gibi düşünmesini bekliyor. Peki sence bu mantıklı mı? Değil. Çünkü kadın kadın olduğunda, erkek erkek olduğunda mutlu olabilir. Kadın duygularıyla bağlantı kurarak hareket ediyor. Erkek ise mantık ve çözümlerle ilerliyor. Bizler hissetmek isteriz. Siz erkekler çözmek istersiniz. Ve işte çatışma burada başlıyor. Bugün şunu konuşacağız. Kadın neden erkeği değiştirmeye çalışıyor? Erkek neden kadının farklı olmasını istiyor? Ve bu savaş nasıl bitecek? Hadi başlayalım. Kadının erkeği değiştirme çabası. Benim gibi anlamalı. Bir kadın ilişkiye başladığında doğal bir içgüdüyle erkeğini dönüştürmek ister. Onu daha konuşkan hale getirmek ister. Onun duygularını daha iyi anlamasını bekler. Onun kendi gibi sevmesini ister. Ama unuttuğumuz şey şu. Erkek kadın gibi sevmez. Bizler sevgimizi sözlerimizle, dokunarak, ilgimizi göstererek ifade ederiz. Ama erkekler hareketleriyle, eylemleriyle sorumluluk alarak gösterirler. Bizler beni seviyor musun diye sorarız. Erkek bunu niye soruyorsun ki diye şaşırır kalır. Bizler duygularımız hakkında sürekli konuşmak isteriz. Ama erkekler bunu konuşmaya, bu kadar konuşmaya gerek var mı diye düşünür. Ve burada yine büyük bir hata yapılıyor. Bizler erkeğin duygularını değiştirmeye çalışıyoruz. Ama şunu unutma, bir erkek kendiliğinden değişmez. Zorla hiç değişmez. Bir erkek hissettiğinde değişir. Bizler sevdiğimiz adamı şekillendirmeye çalışmak yerine onun doğasını kabul etmeyi öğrendiğimizde ilişkimiz çok daha sağlıklı bir hale gelecek. Peki erkeğin kadını değiştirme çabası Bir de bunu konuşalım. Erkek daha basit düşünmeli diye düşünüyor. Erkek için en büyük mesele şu. Kadın çok fazla detayla uğraşıyor. Kadın her şeyi analiz ediyor, duygularını sorguluyor ve her şeyin altını deşiyor. Neden böyle hissettiğimi bilmiyorum. Bugün konuşma tarzım biraz farklıydı. Bir şey mi oldu? Dün gece biraz mesafeliydin. Bir şey mi düşündün? Gibi sorular. Ve erkek ne diyor? Bunları neden bu kadar büyütüyorsun? İşte burada devreye erkeklerin kadınları değiştirme çabası giriyor. Erkek kadının daha basit düşünmesini istiyor. Maalesef bu mümkün değil beyler, üzgünüm. Daha az analiz etmemizi, her detaya takılmamamızı, olayları olduğu gibi kabul etmemizi bekliyorsunuz. Ama şunu unutmayın, bizim doğamız böyle. Biz derinlemesine olayları ele alıyoruz. Kadın detaylara iner, duygularını sorgular, analiz yapar. Çünkü kadın ilişkinin ruhunu beslemek ister. Eğer erkek kadının düşünce tarzını değiştirmeye çalışırsa o kadın bir noktada beni anlamıyorsun diyecek. Ve biz kadınlar doğamız gereği hissetmek ve detayları görmek zorundayız. Ve erkekler doğanız gereği çözüm üretmek ve net olmak zorundasınız. Ve işte burada yine büyük bir hata yapılıyor. Erkek kadının duygularını değiştirmeye çalışıyor ama bir kadın hissetmekten vazgeçmez. Sadece doğru anlaşıldığında daha mutlu hisseder. Kadın ve erkek birbirini değiştirmeyi bırakırsa ne olur? Burada kritik bir nokta var. Kadın erkeğin doğasını değiştirmek yerine onu anlamaya çalışırsa, erkek kadının doğasını bastırmak yerine ona alan açarsa ilişki çatışma alanı olmaktan çıkar ve bir dengeye dönüşür. Biz kadınlar erkeğim neden benim gibi düşünmüyor diye sormayı bırakmalıyız. Ve siz erkekler kadınım neden benim gibi hissetmiyor diye mücadele etmeyi bırakmalısınız. Bunun yerine şunu soralım. Acaba onun doğasını daha iyi nasıl anlayabilirim? Onun ihtiyacına nasıl alan açabilirim? Çünkü kadınlar ve erkekler aynı olmak zorunda değiller.
Bizler hissettikçe güzelleşiriz. Ve siz erkekler huzur buldukça güçlenirsiniz. Ve bir ilişkiyi mükemmel yapan şey bu iki farkın birbirini tamamlamasıdır. Peki kadın ve erkek birbirini olduğu gibi kabul etmeli mi? Kesinlikle evet cancağızım. Ama bu hiçbir şey değişmeyecek demek değil. Değişim doğal olarak karşılıklı anlayışla gelir. Kadın erkeğin doğasını anladığında, erkek kadının ruhunu çözdüğünde ilişki bir savaş değil bir uyum alanına dönüş verir. Şimdi sana soruyorum. Kadın ve erkek neden birbirini değiştirmeye çalışıyor? Sence değişmesi gereken şey ne? Davranışlarımız mı? Karakterlerimiz mi? Ve ilişkilerimizde en büyük dönüşüm sence nerede başlıyor? Lütfen yorumlarda cevaplarını benimle paylaş. Bu videonun içeriğini beğendiysen beğen, paylaş ve tartışmaya katıl. Konumuz daha bitmedi. Serinin diğer videolarını izlemek için takipte kal.